İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir renkle geldim. Sütlü kahve rengi. Hanımlar bakın, sütlü kahve. Ee, şimdi İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel farklı bir renkle geldim. Daha önce hiç yapmadığım bir renk. İp olarak şöyle yazmamızın rengi ve yeşil, bir de beyaz olarak kullanacağım. Tabii siz hangi renkleri kullanmak isterseniz o renkleri kullanabilirsiniz. Yazmamın numarası hanımlar dört yüz yirmi altı sütlü kahve. Şöyle rengini de gösterdim, numarasını da. E, marka olarak Cenk marka ve hemen yapımına geçelim, gelelim. Hanımlar bu şekilde bir sıra zürafamı yaptım. Şimdi hemen modelimizin altını kuralım. Altını ben yeşil iple yapıyorum. Dilerseniz kendi rengiyle de yapabilirsiniz. Şimdi ilk zürafamıza ipimizi sabitleyelim. Şöyle ipimi tuttum. Zürafama batıyorum. Buradaki ipim üstte kalıyor. Alttakini çift doladım. Şöyle düğüm oluştu. Kusura bakmayın. Şöyle düğümümü açıyorum. Şurayı çekerek sabitledim. Bir tane zürafa. Hanımlar açılma olmasın diye bir zürafa yaptım başlangıçta. Hemen ikinci zürafamızı da yapalım. Şuraya batıyorum. Geriye gidiyorum. Hanımlar burada üç tane pırpır. Pırpır yaparken bakın ipim üstte kalıyor. Alttakini tek doladım. Şöyle iki parmağımın arasına alarak çektim. Aynı şekilde iki tane daha. Şöyle üç tane pırpırımı yaptım. Buradan ilk pırpırıma batarak geriye gidiyorum. Geriye giderken şuradaki ipi de bol bıraktım. Çift sararak bir tane zürafa. İleriye bir tane daha. Tekrar geriye şöyle ipimi üzerine atarak geriye gidiyorum. Eksiltme oluyor hanımlar. Şöyle tekrar ileri ve tekrar geri. Bu şekilde küçük bir tane badem oluşmuş oldu. Şimdi bir, iki, üçüncüye batarak bakın ipim üstte kalıyor. Alttakini tek doladım. Şöyle çok sıkmadan aşağı indim. Çok bol da bırakmadım, sıkmadım da hanımlar. Şöyle burada tekrar geriye gidiyorum.
Bir, şöyle iki ve üç. Şimdi şuraya batıyorum. Bir, iki, tekrar geriye batıyorum buraya. Bir, tekrar geriye. Şöyle iki tane zürafa arada bıraktım. Üçüncü zürafaya batıp şöyle aşağı iniyorum. Aşağı inerken de sıkmıyoruz, gevşek de bırakmıyoruz. Hanımlar beraber bir tane daha yapalım. Modelimizin altı bu şekilde yapılıyor. Yine üç tane pırpır. bir, iki ve üç. İlk pırpıra batıyorum. Geriye gittim. İleriye tekrar yine iki tane geride bırakıyorum. Üçüncüye iniyorum. Biraz daha bu şekilde devam edip gelelim. Hanımlar bu şekilde altını yaptım. Şimdi hemen modelimizin üstüne geçelim. Hanımlar üstü için arada bakın iki tane bıraktım. Geride şöyle üçüncüye ipimi sabitliyorum. Bakın şuraya sabitledim. Burada pırpır yapalım. Şöyle batıyorum. İpim üstte kalıyor. Alttakini tek doladım. Bir. Şöyle sabit tutup sıkıyorum. Tekrar bir kere doladım. Aynı boyutta bir tane daha. Aynı şekilde devam edelim.
Bu şekilde yedi tane pırpır yaptım. İpimizi koparalım. Hanımlar ipimi kopardım. Bakın bir, iki. iki tane bırakıyorum tekrar. Arası için dilerseniz iki, dilerseniz daha fazla beş tane de bırakabilirsiniz. Arasındaki yakınlığı kendiniz ayarlayın. Şimdi hemen şuraya sabitledim. Yine burada yedi tane pırpır, burayı yaptığımız gibi yapalım. Şöyle bir, bakın pırpır yaparken ipim üstte kalıyor. Alttakini tek doluyorum. Şu iki parmağımla ilk yaptığım pırpırın boyutundan tutarak şöyle çekiyorum. Çekerken de hanımlar elimi bırakmıyorum. Bakın şuraya, burayı bırakmıyorum ki pırpırımız dönmesin. Dibini sabit tutun. Şöyle çekin. Hanımlar şimdi modelimizin üst kısmına geçelim. Altı bu şekilde bitti. Hanımlar şimdi yazmamın kendi rengini taktım şöyle ip olarak. Burada ilk pırpırımıza sabitleyelim. Şöyle ilk pırpırıma ipimi sabitledim. Bir tane pırpır atlıyorum. Hemen ikinciye batıp şöyle bir zürafa oluştu. Geriye gidiyorum. Şöyle. Buradaki boşluğa hanımlar batar, batarak zürafa yapalım. Bir, artık ne kadar sığarsa. iki, üç, dört, beş ve altı. Şuraya da batalım. Kapattık. Bunu elimizle böyle düzeltelim. Yine bir tane atlıyorum. Şöyle ikinciyi de yapalım. Aynı şekilde burayı da dolduralım. bir, iki, üç, dört, beş, şöyle altı.
Son olarak yine şurayı yapalım. Bir tane tek kaldı zaten. Bir tane pırpır atladım. Şurayı da dolduralım. Hanımlar, buradan ipimizi koparıp gelelim. Şöyle düzeltelim ya da bakın şöyle düzeltelim. Buradan ipimizi kesiyoruz. Model olarak bu şekilde yapılıyor. Bunu da yapıp gelelim. Hanımlar, modelimiz bitti. Bu şekilde oldu. Tabii yaptıkça daha da güzel olacağını düşünüyorum. Model çünkü güzel bir model. Yaptıkça ortaya çıkar modelimiz. Şöyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.